Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün tek bölümlük oyunlar serimde Recompile isimli bu tuhaf oyunla birlikteyiz. Continue diyebiliyorum. Sanırım New Game diyemiyorum. Enteresan. Umarım baştan başlıyordur. Ben bir ara bir tık oynadım diye hatırlıyorum çünkü. Evet. Tamamen bilgisayarınız hackleniyormuş gibi gözükebilir. Ancak bu bir oyun arkadaşlar. Merak etmeyin. <laughs> Upload successfully. Initiating Janus Proceed. Janus. Oyunun başı mıydı burası? Tamam. Tamam. Bırak da gideyim artık. Ha. WASD. Oley. Tamam, başıymış oyunun burası. Mesela tuşa bastık. Niye zıplayamıyorum ya? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Kral daha yüksek ses olsaymış. Çok daha yüksek ses olsaymış ya. Tövbe tövbe. Oğlum. Jump değil mi? Heh. Nice. Yani bu oyunun amacı böyle küçük küçük olaylar yapıp bir bilgisayarın içine mi bir yerlere sızmaya çalıştığımız bir oyun açıkçası. Hemen sanat dizayn ilginizi çekerse açıkçası bir deneyebilirsiniz ama yani ben bir zaman sonra sanırım ben bu oyunu yine tek bölümlük oyunlar serimden önce oynamıştım. Şey gelmişti birazcık. Konsept iyi ama çok kaptırmışlar kendilerini konsepte gibi gelmişti açıkçası. Bakalım. Biraz oynayalım. Sararsa zaten devam ederiz. Müzikleri çok kötüydü bir de ya. Şimdi hatırladım bak. Düşüyordum ha. Ya umarım buradandır. Ben böyle <laughs> gidiyorum. Karakter niye kayıyor sağa sola ya? Okey.
Hocam bu nedir? Backup point. Ha, save noktası yani. Okey. Abi gerçekten müzikleri çok kötü bu arada. Aşağıda bir %100 yazıyor mesela. O ne acaba? I don't know. O ne lan? Bu ne hocam? I don't know. <laughs> Fully acrobat deletion abilities. New code. Aim. Oo. Ateş edebiliyorum artık. Peki bunu ateş edeyim diye koymuşlar sanırım buraya. Okey. Pek bir sınırı yok gibi geldi bana. İstediğim gibi tarayabiliyorum. Okey. Sanırım buradan değil. Hemen save'imizi aldık. What? Bir şey diyeceğim. Fall damage mi yedim? Yoksa orada atlanamaz bir yer miydi? Fall damage'den öldüm. Oo, interesting. Fall damage olacağını düşünmemiştim oyunda açıkçası. Dedim belki ateş ediliyordur. <clears throat> Oyun bir tık karanlık gibi geldi bana ama. Koşma yok mu ya? Okey. Alttaki şeyin ne olduğunu anladım. O benim canım. Çünkü vurdu bak, bunlar bize ateş ediyormuş. O ne?
Buraya atlamaz bu arada. Onu söyleyeyim. Double jump mı alacağız acaba? Or there is another way, I think. Evet. What is this? Ne oluyor oğlum ya? Canım gitti lan. Evet, çalışmıyor diyecektim ben de. Ha, yukarıda mı yani? Daha demin çıktığım yer ben ekstraya gidiyor diye çıktım oradan. Hakikaten mi oradan yani? Oradansa üzüleceğim. Oo. Şu borudan gidebilir miyiz ki? I don't know. Yok, burası sadece ekstra için ya. Bir double jump istiyor oyun ya. Ne kadar kötü bir müziği var ya. Evet, oradan gidebiliriz sanki. Okey. Okey. Security mi? Korktum lan. Oyun başı gelsek buradan geçemeyecektik işte. Okey. Her zıpladığımda da bir kıvılcım çıkıyor. Hatta adım atarken bile çıkıyor gibi.
Hop hop hop, what is this? What is this? Bilmiyorum, ekstralar galiba bunlar ya. Hani hikaye bilmem ne bir şeyle ilgili, lore'la ilgili belki de bir şey veriyordur. Devam edelim biz. Save'i de buraya alsın. Güzel. Aha. Farklı bir yere gidiyorum yalnız. Baba Allah. Yapma ya. Şu sağdan gideceğiz. I can see that. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Zaten şu soldaki şeyi gördüm. Oraya ben gitmedim mi diyecektim. Gitmedim bir yermiş. Peki abi. Direkt buradan gitseydim ne olurdu acaba? Yine ora kırılacak mıydı mesela? Super Hero landing yapıyor. Düşman değil mi o? Bu mermiler ne kadar uzağa gidiyor? Uçan bir düşman hatta. Bu hoş olmadı. Abi müziği gerçekten çok kötü ya. Kim yani tasarlayan adama lafım yok. Belki de buraya uygun bulduğu müzik bu olmuş olabilir. Bence çok daha iyi müzik tasarlanabilirdi buraya. O apayrı bir konu. Ve şunu anlamıyorum. Kim onay verdi abi buna? Yani ulan eğimi de fena değil, vurdu ha. Aa, can düşürüyor onlar. Okey, okey, okey. That's good, that's good.
Gugu gugu. Allah. Hani kim onayladı lan? Bu oyunu oynarken kimse demedi mi? Abi bu müzik çok kötü olmuş ya. Sürekli tekrar ediyor. Hani bunu koymasak mı acaba? Demedi mi kimse? Ne anlatıyorsun oğlum? Lan bırak. Another one. Ne bu, boss fight mı? Hiçbir fikrim yok ne oldu. Ya. Bunu bir de şey yapın yani. İlla yere düşünce ölmeyi beklemeyeyim bu arada. Saçma olmuş o. Çünkü orada kurtulma şansım yok zaten yani. Öyle gidiyoruz lan. Abi sağlam bir ışık görüyorum. Ona doğru gideceğim. Sus oğlum. Belliydi zaten sağ solda platform var diyecektim. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum. Müzik bir tık ilginçleşti bak. Tuşa basıyorum arkadaşlar. Ne oluyor lan?
Tuhaf müzik gitti en azından. Install yourself. Ben mi yapıyorum lan? Ha, ikinci bölgeye geçtik. O haritaydı o. Okey. Aynen. Aynen başka bir bölgeye geldik. Böyle böyle ilerleyeceğiz ama ben bu oyunu... Aa! Müzik gitti. Bak başka bir müzik geldi. Abi oyunun bence temasına hiç uygun değil bu iki müzikti ama. Neyse zaten ben bu oyunu tek bölümlük oynamayı planlıyordum. 15 dakika mı ne kadar oldu bilmiyorum. Dışarıdan motor da geçiyor hazır. Tam çıkış yapmalık an. <laughs> Eğer böyle işte hacker temalı ne bileyim enteresan sanat dizaynı olan bu tarz oyunları seviyorsanız bir bakabilirsiniz açıkçası. Zaten tek bölümlük oyunlar benim ya seri olamaz dediğim, hani araba yarışı olabilir. Hot Wheels oyunu vardı mesela. Hani seri olmaz ama bir bölüm oynanır gibi gördüğüm oyunlar ya da bu şekilde hani ilgi çekici olabilecek ama çok da devam edemediğim ya da daha başka konseptleri de var ama bu şekilde olan oyunlar için yaptığım bir playlistti zaten tek bölümlük oyunlar. Recompile da buraya gitti açıkçası. O yüzden şimdilik bir tek bölümlük oyunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir oyunda, başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.